Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber A B D ile Clash mister Beast giriyoruz. A B D işte yanımda, A B D ses ver.
Merhaba arkadaşlar.
Abdopre olarak tanıdığınız Abdurrahman sonunda ses vermeyi başardı arkadaşlar. Şimdi onunla Clash Royale V S'si geleceğiz, bakalım kim daha güçlü. Üçlü çekiliş başlattım arkadaşlar.
Arkadaşlar beni yenecek büyük ihtimalle ama sadece ve istiyorum, merak etmeyin. Çünkü bu obez on iki yıl falan oynamış. Doğduğundan beri oynamış.
Ya oha, on iki yıl ben be, annemin karnında da mı Clash Royale oynuyordum ya? Şunu alalım.
Bilmem, o da piç.
Ana kule aktivasyonu yaparız bundan.
Arkadaşlar şüpheliyim. Arkadaşlar bana hiç iyi şeyler çıkmış. Obeze. Oo arkadaşlar obezleştim. Obezleşmeye devam ediyorum. Oo. Arkadaşlar ben fazla obezleştim.
Bak abi bak.
Ama hiçbir iyi bir şey gelmiyor evde.
Evet arkadaşlar, başladık videoya.
İyidir.
Abdurrahman'ın dediğini inşallah duymamışsınızdır. Adam obezin teki ya. Adam bildiğin Amerikalı işte. Gene şaka yaptı ama hiç iyi şaka değildi bence.
Hocam, hocam bana iftira atıyor. <laughs> Şeyler yok hocam. Bana iftira atıyor. O, o, onun adı obez çünkü. Obez. Bana iftira atıyor.
Şuraya bir roket yapıştıralım.
Arkadaşlar obez şeyleri atlayabilir. Hadi şimdi hadi. Bir de bana nükleer bombası atıyor. Sıkıldım. Anladın ne ya?
Evet arkadaşlar, bende Abdurrahman'ın en sevdiği kart var.
Tövbe tövbe.
Şimdi onu basacağım birazdan. Ama inşallah kötü kötü şeyler demez.
Ondan sonra ben de bir obez karakter.
İnşallah. Dediği an sansür atarım. İnşallah demez. Bastım. Bismillah.
Abi, hayır hayır hayır. Up, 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 up.
Oh, en azından düşündüm.
Hayır.
Ya onu nasıl savundu? Tamam. İksir toplayıcımızı dikelim arkadaşlar. O okçu beş yüz yıl hayatta.
Hayır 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 hayır. Benim bakışla deprem.
Hayır.
Hadi bir tane daha.
E, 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 e. Ana kule aktif mister Beast'i yapayım mı?
Hocam, stop it. Stop it.
Yapamıyorum ki. İksirim de olsun bari.
Stop it. Stop it. Stop it.
Stobez diyor herhalde. Stobez.
<laughs> O dostum. Hocam saldırıyı başladım.
Evet arkadaşlar, bunu Siyok'tan öğrendim.
Saldırıyı başladım.
Bunu, bu hamleyi yapmazsam benim adım Eymen değil ya. Ama bir ham o bana saldırmadığı sürece yapamayacağım. Ama yapmam lazım. Ama çok iyi olur. Çok havalı olur ya. Tamam, şimdi yine buz büyücüsünü attık. Oo, bizim adamlar burada ha. İksir toplayacağız.
Abi ben basamadım ki ya. Bilgisayarda oynamak zor. Daha zor ki oynamak. Basmak iki saat sürüyor ya. Oh, Ronnie.
Dap dap.
Obez gönder.
Dap dap.
Obez saldırı geçti obez. Ama artık ağır obezimizi dikiyor dikiyor.
Oo!
Alright.
Up, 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 up.
Hayır hayır no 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 no. Hayır, deyim deyim deyim. Saldırmam.
Oo! Çık çık.
Hocam oraya aldık.
Ih, üstüne oturduk.
Arkadaşlar <laughs> çok iyi V S gidiyor.
Oh tamam.
Arkadaşlar obez kasırgası var.
Savundum.
Obezin kasırgası olduğu için çok sıkıntı.
Ne?
Obez kasırgası. Oh, run up. Bak. Tamam obeze. Saldırı hayır. Obeze deprem. Obeze deprem. Ağır deprem. Obezlere deprem. İşler obez. Obezlere deprem. Tamam iyi. Saldırı. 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 Aa, şuraya bir deprem atmak ama. Şuraya bir deprem atalım. Alalım bir deprem. Alalım. Arkadaşlar bir kuleyi aldık. Kolaydı. İki kuleyi aldık. A B D kazandı.
Evet arkadaşlar bir sıfır yenildim ama bu maç dörtte bitiyor arkadaşlar. Bu maç dörtte bitiyor. Şimdi gerçek usta baba piroluğumu göreceksiniz tekrar.
Ben sadece üç kule.
Ya bak bana bak arkadaşlar bak bu bana yalan söylüyor ya cidden.
Arkadaşlar yalan değil. O bir o bir. Her gün oynuyor. Her gün. Her işte ooo.
Ya her gün oynamıyorum, her gün oynamıyorum ya.
Oo, hocam ben seni aldım mı ya?
Evet arkadaşlar şimdi A B D'yi parça pinçik etme zamanı geldi. Adam parça pinçik edeceğiz.
Arkadaşlar öyle mi demek ha?
Parça pinçik.
Ama bende bir tane kart var. O kart sayesinde kazanabilirim.
Şimdi A B D'yi parça pinçik yapma challenge bölüm bir.
Hay H B D parçası ya. Göreceğiz, göreceğiz. Göreceğiz. Ha.
Tamam, ana kule aktivasyonunu illa yap.
Hocam, hocam. Tamam hocam. Hocam acil saldırı basıyorum. Hocam arkadan. Obezimi bastım. Geliyor. Hocam hayır hayır hocam hocam hocam. Deprem bas hadi hadi hadi. Oo hocam hocam ırkçılık ama hocam ırkçılık ama.
Oy oğlum o deprem E A Spor'da bak onu.
Yanlış.
O deprem.
Ee, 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 değil. Pardon.
Obez'in dediklerine bak abi ya. Cidden abi. Bu adam bildiğin mister Pis.
<laughs> Arkadaş ağzımdan kaçtı yanlış. <laughs>
<laughs> Adamın dediğini
Sen söyleyecek mi?
ben söylemem abi. Ben küfürbaz değilim yani. Bak attığı kişinin ten rengini söyledi ya. Adama bak ya. Bir de bana ırkçı diyor ya. Irkçılık diyor ya. Adam ırkçılığın ta kendisi zaten.
Yanlış dedik.
Adam artık yanlışlıkla demeye başlamış yani o kadar. Dedi bir de. İşte Abdoplay ırkçılığın tekiymiş arkadaşlar yani.
Ağzından küfür.
Bunu öğrendik. Abdoplay falan, Abdoplay falan yalan abi zaten F N F'de kötü oynuyor biliyorsunuz.
Ne alaka ya? O bezi bütün muhtarlar yeniyorum ya.
Ya abi bak o birazcık gerçek değil ya. O bir...
Hocam ama yani. Bazı oyunlarda sinirleniyorum bak.
Evet ama bu oyunda beni, bu oyunda beni yenebilir.
Özellikle Roblox. O zaman abi çıkayı basalım şuradan. Çıka bas. Üç mini Pekka P S. Oha mini Pekka aldım gerçekten ciddi misin? Oha. Mini Pekka edit. Gerçekten oldu. Mini Pekka edit. O game. O game. Hayır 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 hayır. Hayır. Hocam hocam saldırıyı başlatın. Saldırı başladı.
Ana kule aktı mister Beast'i.
Hocam Eymen ses çıkarmıyor, sinirlenmeye başladı. An ana kuleye saldıracak he. Hocam sinirlendim ama bak.
Ya dur mini Pekka mini mini mini.
Bir tane basacağım şunu. Up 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 up. O ben... Oh, hayır, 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 hayır. Damn.
Nap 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 up up.
Arkadaşlar şarjı takıyordum, o yüzden pek bakamadım. Bir kulem gitmiş. O yüzden saldırıyı başlatıyorum artık. Up, up. Saldırıyı başlattım arkadaşlar artık.
Alırım.
Ciddiyiz. Ciddi modlar açıldı.
Hemen muhafızlar basarak savunmamızı artırıyoruz.
Hocam arkadaşlar yaşlı obezlik ama ya.
Dap dap up up dap dap up e.
Hocam, hocam sağ yere bir tane bekle. Hayır. Güzel. Oo, Orana gitmiş. Benim Orana gitmiş. Gitmiş. Çok sinirlendim.
Dap dap up up dap dap.
Bir tane deprem olacak, söyleyecek bak izle.
Ölmediler ya bir de. Oy oğlum ana kuleyi alacağız lan.
Böyle de. Lan var var ağzıma geldi. Ama bir tane adam geldi. Ya yeter şu kapıyı yapma ya. Hocam ama hocam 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 hocam. Hocam hocam ne oluyor? Hocam hocam hocam. Tamam şuna bak. Hayır hayır. Bir tane deprem. Yok oraya. Hocam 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 hocam.
Abi biz kuleleri alacağız, muhafızları basalım hemen. Büyük V S.
Hocam bizde hemen temizinden bir tane deprem izle. Verebilirsiniz. Ondan sonra sağdan gelecek. Biri için bunu koyalım. Hocam bunu ne yapacağımızı bilmiyorum. O yüzden ona saldıracağım, saldırmayacağım.
Tekrar muhafız. Dap dap.
Hocam birazcık zorlaşmaya başladı ama alacağız.
H.
Savunmamız zor. Ama bunu atarsam kazanabiliriz belki. Hocam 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 saldırdı. Olayı tersine çevirdik hocam. Hocam oradan bir şeyler görüyorum. Bir şeyler gördüm. Şuna bas. Hocam bu ne ya?
Hayır dur. Dur.
Dur.
Çıktı. Tekrar havan döndürdü. Şok birliği. Muhafız basalım, kontratak yapsınlar. Hayır. Potansiyelimi harcıyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Başarı elde edeceğim verdiğim maça bak. Almışız Lucas'ı, almışız.
O biz A B D iki sıfır yaptı.
Arkadaşlar
Abi iki kere daha yenerse abi comeback atmam lazım ya. Oğlum bu adam bu kadar iyi oynayamıyordu ya. Bak maç hemen e-spor güçlerini aktifleştirmiş. Gel lan.
Arkadaşlar <laughs> yalan o kadar değil değilim arkadaşlar bu arada gerçekten. Yalan söyleme. Eymen benden daha iyi.
Diyebiliyorum.
O zaman
Bu benden daha daha fazla oynuyor. Ama arkadaşlar bana bu kadar kötü kartlar gelirse, bu kadar kötü kartlar gelirse ben nasıl kazanacağım? Oo dostum birazcık yalanlık etmişim ama birazcık yalanlık etmişim.
destemizi de hafifledik. Arkadaşlar şimdi bu maçı yenme ihtimalimiz var. Çünkü en obez kartlar biraz bende. Benim...
Galiba arkadaşlar bu maçta yenilmiş olabilir. Hiç savunacak bir şeyim yok. Ama atağım open. Gerçekten. Yani. Bak. Direkt arkadaşlar ataktan başlayalım. Yani. Arkasından ooo dostum. Dostum benim arkadaşlarım gelmiş. Arkadaşlarım bir selamun aleyküm. Aleyküm selam abi. Arkadaşlarım ama arkadaşlarım ayıp ediyor ha. Selam selamün aleyküm diyoruz, onlar bize alıyor ya. Tövbe tövbe. Tamam neyse şu şeyi basınca zaten oraya dedik. Hocam mantar alıyoruz. Hocam hocam ne oluyor? Vur abi şey. Bu. Hocam ama şunu göndermezsem ayıp olur. Bu gerçekten göndermezsem ayıp. Bomba gibi. Atak başlasın hocam. Hocam sen bir yerinde dur. Seni bulur ya. Yapalım seni. Hocam hocam. Hocam bu gönderdik.
Benim prenses kaç yıldır hayatta lan?
Hocam hocam karşılık olarak bunu göndermem lazım, ölmeyelim. Hadi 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 hadi. Dol artık. Heh, tamam, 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 tamam.
Mesela prenses kulede, prenses kulede.
Tamam burayı aldık, burayı da aldık şimdi. Hocam ama kötü şeyler atıyorsun bana hocam. Zehrimizi bastık. Bu zehirimizi bastık.
Oğlum çok kötü oynadım.
Atağımızı başladık.
Prensesi niye oraya attım ben? Kulemizi kaybetmiş olabiliriz arkadaşlar. Ama bu maçı kaybettik demek anlamına gelmez. Şimdi kuleyi aldı mı? Oha. Hayvan Pekka kaç kilo yiyeceğim lan?
Aldık.
Yürüyemiyor zaten, beş yüz kilo.
Arkadaşlar savunma e-sport mükemmel. Abi çok zor ya. Squid Game'de ip, ip halatını geçmekten daha zor. Ondan da daha zor bir şey dön dön düşünemiyorum. Şuraya zehir. Hocam ama çok hızlı atak yapıyorsun hocam.
Lan orada kaç tane goblin çıktı? Hı. Tamam, bence artık o kaleyi aldığımızı düşünüyorum. İksir toplayacağım biraz. Şuraya bir defansif prenses bırakalım. Tamam artık aldık.
Ama alacak mısın?
Tamam orayı aldık.
Alacaksın
İks korumaya çalış.
Ama oraya yüz tane diye yaptım, yüz tane. Bir hepsi öldü.
Tamam prenses hala yaşıyor.
O yüzden rahat.
Muhafız basalım.
Hocam yeter ama ya. Savunmakta e-sport kame ya. Yeter artık kutu kame. Şuraya. Şuraya. Hepsine zehir attım. Hocam ama oha ya. Onu ben nasıl savunayım? Yuh. Ya bir de benimki nereye gidiyor? Tamam dur. Dur dur. Hayır.
Hayır prenses öldü, hayır. Arkadaşlar bu maçı ya kazanacağız ya da kazanacağız.
Oha abi sağdan bir obezler gelmiş.
Bu maçı ya kazanacağız ya kazanacağız. Kazandık arkadaşlar sonunda. Siyok Ezvin abi yendi ya.
Abi senin kartlar bayağı iyiydi. Kabul et abi. Senin kartlar çok iyi. Hayır, mega çekiliş. Hayır ya. Of ya.
De.
Beni yenecekti mega çekilişte, ben çöpüm. Şimdi en iyi obezleri alacak. Ben de öleceğim.
Bu sefer A B D'ye öncelik yapacağım arkadaşlar. Çok kötü oynuyor. A B D dünyanın en kötü oyuncularından biriymiş bana.
Sonra
Supercell bana öyle dedi. Öfke alalım. Hiç oynayamadım kartı alacağım çünkü A B D oynayamıyor.
en iyi kartım. Bir de ikinci en iyi kartım.
Adamın aldığı karakterlere bak abi. Kaka karakterler alıyor ya.
Ben benim dörde üç olmasını alamam.
Lerine bak ya.
En iyisi.
Ründevileri ben nasıl yeneyim zaten ama kötü oynayacağım zaten.
Bir de Minecraft var ya. Bir
Bak dünyanın en kötü X-ray'ı atacağım arkadaşlar.
Tamam. One. Jump two. Jump
Não, chave, tá ligado?
E quer dar porque sabe que dói, já que você não tem.
Arkadaşlarımı çağırdım. O kule bizim olabilir ama öldük galiba.
Gitti.
Çok aldım.
Evet arkadaşlar. Maça başladık arkadaşlar.
Hocam. Ben niye yapmıyorum? İşte
Senin oğlum X'in yok ki.
Nasıl yok doğru.
Yok.
Aa doğru lan. Çok az şey. Hmm. Ben bayağı vurdum. Hocam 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 hocam. Hocam. Hocam acil gel. Hocam. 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 Bu kartı niye yapacağız?
Hoje eu tô facinho.
Tamam. Şimdi kralı basayım pardon.
Hoje, hoje, hoje,
Bir sefer arkadan saldırıyor. Hocam, hocam, hocam. Yapar, yapar hocam. Hocam. Evet ben niye korkuyorum?
Bilmiyorum ki. Abi tek yapabileceğim şey bu ya. İki. Oha iki X'e
Arkadaşlarım çağır. Arkadaşlar.
İki X'e gir.
Kazanma ihtimali biraz
E quer dar porque sabe que dói, já que você não tem.
ihtimal değil. Bir kişi aldım. Vermiyor. Biraz fazla. Var ihtimalle gönderdim. Oo, arkadaşlarımı çağırdım. Arkadaşlarımı çağır hadi. Hocam, şimdi çekelim. Bu barbarlar saldırıyor. Hayır, hayır, şey yok, şey yok. Hocam seni görebilirim. Bunu almam lazım, yoksa ölürüm. Oha ya.
Üç, üç bir alırım. Bu maçı kazanırsam alırım.
Abi üç.
Üç bir.
Abi tamam. üç bir arkadaşlar ya. Yenilmemem lazım ya. Tamam o zaman üçlü çekiliş gel ya. Mega çekiliş zaten.
Arkadaşlar mega abi üçlü çekilişte ben birazcık şanssızım arkadaşlar. Üzgünüm, kaybedebilirim. Eymen kazanırsa da sağlık olsun. Bir şey demeyeceğim.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают.
Zor bir seçim. Tamam. Tamam. Bunu alalım.
В темную ночь ты.
Hmm, ben bunu alırım. Alışım. Abi sana obez kartlar geldiğini anladım şimdi. Senin bunu alacağım.
Ama destem gene ağır oldu. Çıldıracağım ya. Bak bu maçı yenilirsem harbiden ağlarım ya. Destem çok ağır yaptım.
Senin interneti kötü mü lan? Yoksa benimki mi kötü?
Benim internet iyi. Al işte ya.
Bilmiyorum. Niye çıktı? Hemen bu maçı kaybetmemelisin. Yoksa ölürüm. Bugün göre olur. Hocam.
Oynayabildiğim kadar
Hocam. Hocam. Ben öleceğim. Buraya yapmak istedim. Ya öleceğim. Hocam. Burayı görmedim.
biraz
Ben de uçtum bayağı. Ona odaklanırken. Ona odaklanırken de oraya abi hayır buraya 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 hayır hayır. Hayır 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 hayır. Dik. Hayır oraya bırak. Hayır. Hayır hayır. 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 Öldüm bile. Ne yapacağım? Almaktan da başka çare yok. Neyse biraz yaptılar. Artık birazcık çılgına bak. Oy, oraya. Oh, abi bir şey geldiyse ben hemen öldük artık. Burada kombo katabilirim. Oo bak bu komboyu yaparsam ama bu combo. Bu komboyu yapacağım bu konuda. Hocam ben bunu nasıl savunacağım? Hocam. Dur hocam hocam dur. Ben bunu savunduk. Bizimkiler aldı. Abi bizim ana kule gitti. Abi onu nasıl savunabilirim? Onu nasıl savunabilirim abi ya? Abi mega çekiliş açalım.
Tamam hadi mega çekiliş.
Ya sen bana orta parmak çeksin.
Ya. Evet arkadaşlar iki
A novinha se quiser fuder, tem que vir preparada pra não
comeback atmam lazım hala da.
Ama yenmem lazım.
voltar apaixonada pra casa, pra não voltar apaixonada pra casa, pra não voltar apaixonada, nada, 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 nada.
No. Benim savunmayı şunu da.
A novinha se quiser fuder, tem que vir preparada, pra não voltar apaixonada pra casa, pra não voltar apaixonada pra casa, pra não voltar pra
Hayır hayır ya. O bez. Oldu bez. Git buradan. Oha yuh. Tamam tamam ya. Neyse onu aldık. Hocam şunu bastık.
Up, up, i, up, up, i, i. Ya hiç ana kule aktivasyonu yapmayacağım ya. Bana dalsana, ben ana kule aktivasyonu yapmak istiyorum. Oh shit. Ya da bunu yapmayayım ya şimdi kalp krizi. Babas. Ne oluyor oğlum? Bak kule gitmesin de şimdi. Evet arkadaşlar, comeback attık. Kanalımıza abone olmayı ve videomu beğenmeyi ve like'ına basmayı unutmayın oğlum.
Abi ya.
Evet arkadaşlar, comeback'imizi attık. üç üç iki dörtte bitiyor. Kazanan kazanıyor arkadaşlar. En güçlü V S. Üçlü çekiliş dedi. Şimdi sıra üçlü çekilişte arkadaşlar. Bakalım kim yenecek?
Moleque, ele é muito brabo, muito brabo, muito brabo, muito brabo, muito brabo.
Ya bana şu an çıkarsa ya. O nedir ya? Gerçekten sürekli ya. Zaten bu kadar belki. Ne ya? Ya bana güçlü kişi çıkmıyor. Abi sana da o kadar çık. Ya. Çok güçlü. Hepsi çöp ama şu an. Hadi baya.
Sonlara bi bi bu bu bi bu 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 bi bu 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 bi.
Bir tane güçlü. Baba baba baba. Baba. B. Bu ne lan? Baba baba baba. B. Son maç arkadaşlar. Son maç. Oh. Yerde bir tane oldu.
Barbar arkadaşlarım. Oha, barbar arkadaşlarım obez çıktı ama barbar.
Ya senin şu elektro ne oluyor?
Barbar arkadaşlarım çok obez çıktı.
Moleque, ele é muito brabo, muito brabo, muito brabo, muito brabo, muito brabo.
Tamam. Barbar arkadaşlarım obez.
Little boy. Bu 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 bu.
İki tane dolar sallam. Allah.
Bu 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 bi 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 bi.
Hayır. Hayır.
Bu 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 bi bi bu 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 bi.
Dun, dun, dun. Singer. Adali S.
Bu bi bi bi.
Dün, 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 dün.
Bu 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 bi bi.
Abi hocam arkadaşlar gerçekten suçum kaldı.
Bi bi.
Buna
Bu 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 bu. Bi bi bu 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 bu. Bu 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 bu.
arkadaşlar ben şanssız olduğumu düşünüyorum.
Bu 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 bu. Arkadaşlar Abdurrahman'ı nasıl yendiğimi gördünüz. Abdoprayin. Yani dünyanın en iyi comeback'ini attım arkadaşlar. Görüntüsü alayım da. Dur, üç parmağımı koy.
Ben de şu diğer savaşları ekran görüntüsü aç.
Evet arkadaşlar, daha fazla böyle videolar istiyorsanız abone olun. Bye bye. A B D ise ezdik.